Benim aracın L P G beyni arıza vermeye başladı. Şuradan açalım. doksan beş Doğan'ım var. Bakın yüz yetmiş üç binde arkadaşlar. Arabam boyasız. Çok temiz durumda. Şimdi bunu tamire gideceğiz. Şöyle bir beyin. Ayar tutmamaya başladı zaten. Şuradan su da kaçırmış. Muhtemelen ömrünü doldurdu. iki bin yirmi üç e, Ekim itibariyle bin lira diyorlar sıfırına. Tabi bunun tamir takımı satılıyor. Bakın şuralardaki diyaframlar, lastikler. E, bu biraz farklı modelmiş. üç tane diyafram var muhtemelen. bir, iki ve üç tane. E, yani tamirciler bunun tamiriyle uğraşmıyor. L P G'ciler. İlla ki yenisini takıyorlar. Hem kendi için daha basit, hem de daha çabuk, hem de daha yüksek karlı yenisini takmak. E tabi yeni yenidir sonuçta. Belki e, su giren yerler oksitlenmiş olabilir, metal aşınıp delinmiş olabilir. Bunun riski de var açıkçası. O yüzden mecburen bin lira bayılacağız. E, şimdi böyle benim gibi aracınızı çok yoğun kullanmıyorsanız e, bir süre beş yıl dolduğu zaman para biriktirmenizi tavsiye ederim. Benim param bunun için hazırdı. Çünkü beş yıl doldu. E, bu L P G beyni muhtemelen yedi yıllık. Benden önceki sahibi taktırmış diye tahmin ediyorum. E, o yüzden beş yıl dolduğunda, üç yıl dolduğunda, dolduğunda bir miktar para ayırın ki aracınız çünkü mutlaka arıza verecektir. Mesela bundan önce, şu an bu videoyu çekmeden iki gün önce e, diskleri yaptırmıştım. Onları tornalattım. Tabii ki üç beş yıl sonra mutlaka eğiliyor diskler. Ve araba yüz yüz on kilometre hızla direksiyon titretmeye başlıyor. Şu an direksiyon titremesi yok. Arabanın gidişi çok iyi. yüz yetmiş bir, yüz yetmiş üç binde araba fakat çok iyi gidiyor. Motora anahtar değmedi. Bakın kesinlikle conta falan açılmamış durumda. Hala orijinali duruyor. Yani anahtar değirmiyorum. Arabayı üzmeden kullanırsanız çok iyi olur. Şöyle ben hidrolik yağını da değiştirmiştim bakın. Ben bunu dot dört yaptım ve şu an frenler fişek gibi oldu. Yolda frene basınca araba, araba mermi gibi yere çakılıyor. Şöyle hastalarına da bir şey göstermek istiyorum.
Şöyle arabayı bir görün. Arabanın duruşu çok iyi. Çok diri durumda. Şurada L P G'miz var. iki bin yirmi altıda günü doluyor. Bu da değişecek. Bakın şöyle hastaları için daha fabrika çıkışı etiketini de göstereyim. Akrilik beyaz. Bakın araba ne kadar düzgün durumda. Şu iskeleti, çıtaları anlayanlar bilir zaten düzgünlüğünü. Boyasız durumda arabam. Yani bu şekilde bakarsanız araba uzun ömürlü olur. Bakın orijinal yüksekliği. Araba çok diri durumda. Ee, şimdi gidelim. Şu L P G'ye bakalım. Şunu bir değiştirtelim. Zaten bu anahtar da değişecek. Gerekirse şunu da değiştiririm. Yeni yenidir sonuçta. Bazen e, bu da açma kapamayı iyi yapamıyor. Yolda giderken gaz keserse yolda kalırız. Sanayiye gidelim, şunu değiştirelim. Bu Atikerimiz iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bu üzerindeki iki bin on sekiz baktık. Değişiyoruz. Dediğim gibi bin lira iki bin yirmi üç Ekim itibariyle. Yani muhtemelen düzelecek. Taktık arkadaşlar. Gaz yiyişi tabii ki düzeldi. Şimdi işlemimiz tamamlandı. Bakın Atiker'in yeni güncel modeli. Şu kapaktan anlayabiliriz. Ee, videonun başında gördünüz benim e, L P G beynim çok eskiymiş. Onunla uğraşmaya değmez açıkçası. üç tane diyaframı vardı. Şimdi bunda iki tane diyafram var. O yüzden bu daha güzel. Daha pratik. Şöyle zaten burası da üzerinde değişti. Şunu değiştiremedim. dört yüz lira fiyat çekti güler yüzlü arkadaşımız. E, maalesef ki esnaflar bizi e, mutlu edeceğine biz onları mutlu edemiyoruz arkadaşlar. Ne söylesek geçiştiriyorlar. Niye böyle yaptı, niye şöyle yaptı diyorum. O değişecek, bu değişecek. Geçiştirip duruyorlar. Şimdi bunu taktık. Şöyle bir şey düşünüyorum. Bunun tamir takımı satılıyor. E, yuvarlak olanları şu an iki yüz liraya falan gördüm. Onu alıp e, tamir takımı diyaframlarını yedekte tutmayı düşünüyorum. Çünkü güncel bir model ve uzun ömürlü olacağını tahmin ediyorum. O yüzden şu iki diyaframı da alacağım. İçinde e, şunlar da geliyor. Şu boruları da veriyorlar.
O yüzden diyaframı alıp stokta tutmak daha mantıklı geldi bana. Çünkü yani bu da bana bir yedi yıl gider diye düşünüyorum. O zamana kadar teknoloji mutlaka değişecektir. E, fakat o diyaframı alıp yedekte tutmayı düşünüyorum. Bozulursa bunun tamiri çok basit. İki tane kapağı var zaten. Benim eski olan e, meğersem ayar tutmuyormuş. Onu üretimi durdurmuş Atiker. Öyle söyledi tabii arkadaş. O yüzden onunla uğraşmadım. Tabii eskisini de kendi aldı ama artık beni kandırdı mı bilmiyorum. Yok e, bir şey işliyormuş, bir şey yapıyormuş. Mecbur inandık. Polemiğe girmek istemedim. Yoksa onu alıp ben tamir edebilirdim uğraşsaydım. Ama tamir takımını bulabilir miydim bilmiyorum. Şimdi e, arabanın içine girelim. Oradan devam edelim. Şimdi arabayı çalıştırdık. Bakın bir tane yeşil ışığımız yanıyor. Şimdi bu yeşil ışık yanmasına rağmen bozuk beyinde araba gitmiyordu ve yolda da kalmıştım. Güç bela ayar çekip arabayı eve getirdim. İşte bu videoyu çekerken de tamirciye gittik ertesi gün. E, adama diyorum ki burada ışık yanmasına rağmen araba gitmiyordu. E, L P G kesiyordu diyorum. Adam direkt bana diyor ki bunların hepsi değişecek. Şimdi böyle tamirci olunmaz arkadaşlar. Tamirci, izleyen tamirci arkadaşlarımız vardır. İşini usulünde yapana lafım yok. Ama ne söylesek ten, tamircilerin çoğunda böyle. Mesela frenleri yaptıracağım, hepsi değişecek diyor. Abi deli misiniz siz? Dünyanın en basit arabası yani Tofaş. Şimdi bunu gösterdim. Arkaya baktı, hepsi değişecek diyor. Bakın bu ışık düzgün yanmıyordu. Çünkü gaz beyni diyaframı muhtemelen yırtılmıştı. O yüzden gaz basıncı çok değiştiği için bu ışık e, tek ışık olarak veya kırmızıya dönüyordu. Kendiliğinden yani. E, demek ki tüple doğru orantılı çalışıyor gaz beynimiz. Şimdi e, çünkü neden? Dün iki yüz üç yüz liraya gaz almama rağmen yolda kaldım. Meğer beyin doğru gaz vermiyormuş. Bunu ben tespit ettim tabii. O arkadaşımız beş dakikada ürünü takıp sizi yolluyor. Umurunda değil. Tonlarca parayı alıyor. Ne bir güler yüz ne bir teşekkür. Yani bizim esnafımız esnaflığı öğrenmeyecek. Tekrar söylüyorum. İşini iyi yapanlara lafımız yok. Ama yani bunları ben biliyorum zaten. Onu ben de değiştirirdim. Ee, beynini ben de değiştirebilirdim. Yenisini alıp, fakat uğraşmadım. Adama götürdüm. E zaten piyasada hemen hemen aynı. İnternette de sekiz yüz lira falan. Bakın bu şekilde canavar gibi gaz yiyor.
Ee, dediğim gibi internette de zaten yedi yüz elli sekiz yüz lira fiyatı vardı. Uğraşmak istemedim. Bir de e, arabaya sürekli ihtiyacımız var. Mecburen hemen yapılması gerek. E, yakıt konusu önemli. Arabanın sürekli yürüyor olması gerek. Ufak tefek işleri erteleyebiliyorsunuz. Fakat yakıt konusu sıkıntılı. Araba yolda kalıyor. Şöyle kapatalım. İşte dediğim gibi şunu da sormuştum. Bu ışık yanmasına rağmen araba gaz yemiyor, yolda kalıyor. Dedim tabii arkayı da değiştireceksin. iki bin lira oraya gidecek, şamandıra falan değişecek. Tabii ben salladım. Yani sürekli yalan söylüyorsunuz arkadaşım. Tamirci arkadaşlar. Yani sürekli yalan söylüyorsunuz. Biliyoruz ekonomi çok kötü. E yani bizim bindiğimiz araba da Ferrari değil arkadaşlar. Türkiye'nin en ucuz arabası beş liralık on liralık parçalar olmuş iki yüz lira. Bu arabanın parçası. Yani Alman arabalarını, e, Japon arabalarını artık siz düşünün. Ocağınıza incir ağacı dikerler. Velhasıl bu şekilde yaptırdık. Geldik. Araba şu an çok iyi. Çok iyi çekiyor. E, gaza basmadan da e, çalışıyordu. Bakalım şu an çalışacak mı? Gaza basmıyorum. Evet, bu şekilde. Rölanti gördüğünüz gibi ellide ısınınca dokuza düşüyor. Biraz dalgalanma var ama onu çözemedik işte. Artık buji ve ateşleme kabloları da eskidir. E maalesef onlara da güç yetmiyor. Onların ikisi bir milyar yapıyor. Zaten kablolarla bujiler. Isındığı, ısındığı zaman çok stabil oluyor. Çok iyi oldu. Çekişi çok güzel oldu. Normalde gaza bastığımda bu şekilde üç bin deviri geçmiyordu motorun devri. Yani beyin doyurmuyordu arabayı. Bir de e, yokuşlarda, rampalarda hızlanmıyor araba. Ama şu an düzeldi. Yani bir beyinle sorun çözüldü. Ben de bunun farkındaydım. Sonuçta çekirdekten e, sanayide yetişen biri olarak bunların hepsini biliyorum. Ve bu arabayı tek başıma dağıtır toplarım arkadaşlar. O derece dünyanın en basit arabasıdır Tofaş. Bu şekilde yaptırdık. Mesela diğer yaptırdığım şeyleri söyleyeyim. Fren yağlarını ve fren ayarlarını ben yapıyorum. E, Dot dört yağ koydum. Bütün borulardan e, eski yeşil yağdan çok gıcık alıyorum ben açıkçası. Zaten hazneyi de gördüğünüz tertemiz yaptım. İçi de görünüyor. E, kendim yağları pompalayarak dışarı attım. Mesela hava alma, fren hava alma memelerinin üzerinde yerler vardır. Bakın size biraz detaylı anlatayım. Bunlar da akü vidaları. Bunları da değiştirdim. Kutup başlarını değiştirmedim. Bunlar demirdi. Şöyle çelik taktım. Bakın şöyle netlerse bu sekiz sekiz çelik, gördüğünüz gibi. sekiz sekiz çelik taktım çünkü bunlar hep baş sıyırıyor demir olduğu için. Düş-, düşünün yani bu tür detaylı titiz arabanıza bakmanız gerekiyor çünkü bu araba otuz yaşında. E, frenlerden bahsediyorduk. Bakın arkadaşlar.
Şöyle nasıl hastalık hastası olunur? Şunu bir çıkarabilsem. Onu da göstereyim size. Hadi ya. Heh. Şöyle fren rekorları bunlardır. Genelde binek otomobillerin hepsi aynıdır. Bakın bu sekiz metrik fren alma, fren hava alma rekorudur. Burada bir delik vardır. Şu alttaki konik bölge frenin içindeki deliğe basar. E, bu konik, şu konik olan bölgenin altında delik vardır düz. O deliğin üzerine komple basar. Orayı köreltir ve kapatır. Biraz bunu açtığınızda şu alt delikten yağ buraya geçer ve şu üst taraftan fışkırır. Buna hava alma denir. Mesela bu rekoru e, orijinali budur. Tofaş'ın orijinali budur. Dördünü de değiştirdim. Yani orijinal yaptım. Mesela sağ ön fren merkezinde tornacıya ben gittim bizzat. Ne yapacaktı biliyor musunuz? Tornacı fren merkezinin e, bu rekorun olduğu yere, bu rekorun olduğu yere bir delik daha açacaktı. Böyle bir vida saplayacaktı. E, yani düşünün, bunlara usta diyoruz. Sonra ben dedim ne saçmalıyorsun arkadaşım. Bunun eski olan yeri parçalanmıştı zaten. Bunun üzerini e, jet taşıyla zımparalattım. Jet taşıyla üzerini biraz aldı. Şu dişler içeride kaldı. Bunun olduğu yeri, yeri yedi milim tığ ile deldim. Yani matkap ucu. Tığın ne olduğunu da bilmeyenler var arkadaşlar. Tığ matkap ucudur. T, I yumuşak G. Bunun olduğu yeri yedi milimle deldirdim. Sonra zaten bunun karşılık dişleri üzerinde duruyordu. yedi milimle delince dişler biraz bozuldu. Sonra sekiz milim, sekiz metrik kılavuzla iki set kılavuz saldırdım. Çünkü bir set keskin olmayan diştir. İkinci set ise tam şu şekilde keskin olan dişlere denir. iki set, üç set atılır normalde diş açılırken. Mesela bunu orijinal yaptırdım. Yoksa sağ tarafı bozacaktı. Ee, sol frenimi daha önceden, daha önceki sahibi bunun on metreyini yaptırmış. Daha büyük. Neyse ki o çalıştı. Hava alabildik. Şu an frenler, şu an frenler lokum gibi oldu arkadaşlar. Lokum. Yani böyle küçük ayrıntılar bilmeniz gerekiyor bunları. Ee, bunu yapan mühendis bir tarafından uydurup yapmamış. Fakat bizim tamircilerimiz bir taraflarından bir şeyler uyduruyor. Yani arkadaşım orijinali varken neden yapmıyorsun? Bir türlü anlamıyorum ya. Neyse ki ben fren merkezini aldım. Yanımda çırağı gönderdi. Çırağa da şu vidayı verdi tamirci. Git oraya bu dişi aç, hava alalım. Ben dedim saçmalama, at şu vidayı. Bende orijinal rekor var. Bunun sekiz metreyini fren merkezinin üzerine aç. Arkalar her zaman çalışır çünkü süper tamircilerimiz sadece arkalardan hava alır. E, zorlarına gidebilir şu an bilmiyorum ama işini iyi yapan zaten üzerine alınmaz. Arkalarda değiştirdim. Dört tekerden frenlerin havasını alınca Tofaşların fren ayarı tutar arkadaşlar. Ama her gittiğinizde bir bakıyorsunuz arkadan hava almış, ön frenlerden hava almamış. E, fren tutmuyor ya. Yani havaya basıyor gibisiniz. Şu şekilde Sanki sadece balonun üzerine basıyorsunuz. Araba geç duruyor. Bir de ön frenler sadece tuttuğu için kıç kaldırıyor araba. Bilenleriniz vardır. Bu şekilde onu da orijinal yaptırdım. Ee, şöyle detaylı anlatayım dedim. Bakın böyle arabalarda, yani yeni arabalarda da bunları bulundurmanız gerek. Size tavsiyem. Mutlaka bir tane iki tane anahtar bulundurun. on iki, on üç, on, on bir. Bir tane yan keski, bir tane karga burnu arabada bulunması gereken şeylerdir. Yani hiç belli olmaz. Sonuçta bu mekanik, insan yapımı bir makine ve bozulabilir. Bakın arka stopların şöyle süngerleri bile var. Arka stopların orijinal vidalarını elimde bulunduruyorum. Görüyor musunuz? Ön farların arka vidaları orijinal bulamadım. Oraya beş metrik anahtar başlık koymuşlar. Şöyle kelebek vida kendime aldım. Düşünün yani bu işten anlama, anlamanız gerek. Sonuçta en lüks arabaya binseniz de mekanik bir parça olduğu için bozulma ihtimali çok yüksektir. Arka stopların, e, ampulleri. Bilgisi olmayanlar, merak edenler için de gösteriyorum. Bakın buralarda farlarım var. Ön far ampulü H dört. Bunlar da far açma anahtarlarım, iki tane. beş yıldır burada duruyor. Yan keski, bir tane tornavida, işte şarj cihazları, izole kablosu. Bu şekilde şurada da anahtarım var, bakın on iki on üç. Bu şekilde e, az miktarda anahtarı bulundurmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yeni araçlar da arıza verebilir. O yüzden bunları yedekte bulundurun. Önceden almak çok işe yarıyor. Mesela şu far anahtarı yeni, ben üçünü birlikte almıştım. beş yıl önce kaç liraya gelmişti? altmış liraya ücretsiz kargoydu. İki tanesi gördüğünüz gibi orada duruyor. Bir tanesini taktım. beş yıldır bir şey olmadı. Sapasağlam çalışıyor. Bu şekilde yedek parçaları elinizde bulundurmanız gerekiyor. Motorum da bu şekilde. Şu gördüğünüz mavi kablo ön panjur ayar tutmuyor maalesef. Ee, usta kaportacılar üstten vida yerlerini kırmışlar. Bu şekilde canım çıktı. Tutturana kadar farlarımı olduğu gibi takmışlar. İçine su giriyordu. Onları silikonladım. Bunların hepsini çekmek çok büyük zahmetliydi arkadaşlar. O yüzden toplu olarak bu şekilde anlatmak istedim. Biliyorum uzun video oluyor fakat bunlar önemli bilgiler. Bakın şuralarda şu gördüğünüz far ayar yerleri, bakın şu vida. Orada. O vida gördüğünüz gibi far ayarı ve far sabitleme ayarları vesaire vesaire. Yani çok basit bir araba, doksan beş. Kendiniz de yapabilirsiniz ki çok kar edersiniz. Mesela ben kendi frenlerimi yaptırdığımda bin bin beş yüz lira kar ettim. Çünkü her gittiğimde sadece bir tekeri sökmeye üç yüz lira alıyordu.
Şu an dört kez gittiğimi farz edersek üç kere dört bin iki yüz lira para yapardı. Peki ben ne yaptım? Bu bin iki yüz lirayla çakma anahtar takımı dediğimiz bir lokma takımı aldım. on iki parça. Bir tane de kombine anahtar takımı aldım. Bunların ikisi zaten altı yüz lira tuttu. E, altı yüz lira da cebimde kaldı gördüğünüz gibi. Yani beynimize dört yüz lira koyup altı yüz lira daha koyarak bütün arabanın masraflarını karşıladım. E, diskleri tornalattım. Disklerin ikisine yüz lira aldı tornacı. Neyse ki bu konuda insaflı tamircilerimiz var. Fren ayarı şu an çok güzel. Bu şekilde dediğim gibi beş yıl bir paranızı biriktirirseniz bu şekilde aracınıza masraf yaptığınıza zorunuza gitmez. iki bin yirmi üç Ekim itibariyle şöyle toplayacak olursam beş bin liraya yakın para gitti. E, kaldı ki Tofaş şu an Türkiye'nin en ucuz arabalarından ilki diyebilirim yani. Eski Japon arabalarının bile şu an parçalarını ararsanız eviniz yıkılabilir. O yüzden her zaman ülkenizde üretilen arabayı kullanmak daha avantajlıdır. Biliyorum insanlar, e, Tofaş'ı gömüyor. Habire de gömüldükçe gömüyorlar maalesef ama gördüğünüz gibi orijinal bir araba. Ben binmeye devam ederim. Mesela buralarda led vardı. Ben hepsini söktüm. Orijinal ışığı şu an yeşil. Buranın göz almaması gerek arkadaşlar. Kendini Formula bir, e, sürücüsü sanan arkadaşlar, buraya led koyduğunuz zaman yola odaklanmanız bozulur ve kaza yapma riskiniz artar. Bunu yapan mühendis burayı loş bir ışık yapmış ki yola baktığında dikkatin dağılmasın diye. Bunlar mühendislik işleri arkadaşım. Burayı sök, led tak, arabayı boz olmaz yani. Ben bundan yana değilim. Orijinal olmayan tek şeyim direksiyonum maalesef. Bu da yan sanayi. E, şu an bin lira olmuş herhalde orijinali. O yüzden bu böyle kalacak. Çok pahalı çünkü. Orijinal olmayan neredeyse bir şey yok tabi. Düzenli olarak bakımlar hariç yağ değişimiydi, bilyalardı falan. Bunlara, e, bunlar olması gereken değişimlerdir. Onun dışında orijinal denir arabaya zaten. Benim arabam bu şekilde boyasız. E, zaten rengi de diğerleriyle ayırt edebiliyorsunuz. Bakın bu biraz krem rengi. Şu Toyota benim arabamla aynı renkte beyaz, fakat bunun beyazı sanki biraz daha güzel. Akrilik yazıyordu zaten bagajda. Ee, daha fazla uzatmak istemiyorum. Yani şundan kurtulduk. Bunlar sağlam. Ben sandım bu da bozuk. Arkadaki şamandıra da bozuk sandım ama maalesef o tamirci arkadaş sallıyor. Ben tamircilere pek güven-, güvenmiyorum. Çünkü karşıma düzgün bir tamirci çıkmadı açıkçası. Gördüğünüz gibi hastalık budur. Tamirci olmak budur. Burada parçalar var. Orijinale çevirmek, orijinali korumaktır tamirci olmak. Bir yerlerinden bir şey uydurmak tamirci olmak değildir. E haliyle onlar da bilimin ne olduğunu bilmiyor. Çıraklıktan yetişmiş, biz böyle gördük diyor. Ama hayır. Bu gördüğünüz her şeyin matematiksel bir hesabı var arkadaşlar. Hep her şeyin. Burada gördüğünüz her şeyin matematiksel bir hesabı vardır. Bu difüzörün buraya sığması, kaç santim yüksekliği vesaire. Bu mesafe, bunların hepsi matematiksel hesaptır.
O yüzden bilimle ilgilenmeniz gerek. Bilim bir disiplindir ve size başarı getirir. Daha fazla uzun olmasın. Çok uzun oldu. Kusuruma bakmayın o yüzden. E, yorumlarda atladığım şeyleri, merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşürüz.